Bizler bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü'nü kutlamak için sokaklara çıkmak istedik. Ve Gar Meydanı'nda 103 canımızın barış için katledildiği alanda bir anma yapmak istedik. Ancak AKP-MHP faşizmi, muktedirler bir haftadır bize sürekli özel telefonlarımızdan mesajlar atarak, İç Anadolu'da Konya ilimize varana kadar, sevgili vekilimize varana kadar direkt ismimizle hitap ederek bu açıklamayı size yaptırmayacağız diye özellikle dünden bu yana bize baskı kuruyorlar. Aslında biz 10 Ekim Derneği ile beraber özellikle barış için mücadele eden 103 canın katledilmesi noktasında toplandık ve orada bu açıklamayı yapmak istedik. Ankara Barış ve Demokrasi Platformu adı altında. Ancak bu sabah Gar Meydanı'nda vekillerimiz orada beklerken biz de Filiz Vekil'le oraya gitmeye çalıştık. Orada bize çok yoğun bir saldırıda bulundular. Vekillerimizi tartakladılar. Sevgili PM üyemiz Avukat Aydın Erdoğan'ı yerlerde sürüklediler. Ve şimdi buraya hapsolmuş durumdayız. Bu basın toplantısını burada, il binamızda yapmak durumundayız. Bu bile bizim için gerçekten bir utanç kaynağı. Bizi bu noktaya düşürmeleri. Biz 6,5 milyon oy almış Türkiye'nin 3. büyük partisi olarak bizleri buralara hapsediyorlar ve sokakları bize dar ediyorlar. Ama şunu biliyoruz ki biz haklıyız, biz kazanacağız. İlla ki bunlar gidecek, İlla ki barış, illa ki adalet herkese bir gün lazım olacak. Ve buradan ben sözü sevgili Ankara Vekilimiz Filiz Kerestecioğlu'na veriyorum.
Değerli yoldaşlarım, değerli basın mensupları, eş başkanımızın anlattığı gibi aslında bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü ve herkesin barışla bir barış mesajı vererek birbirini kucaklaması gereken gün. Ankara Gar Meydanı ise orada barış için bulunan, bu sözü haykırmak için, bu dileği ve ülkede barışın gerçekleşmesi talebini ifade etmek için orada bulunan canlarımızın katledildiği bir meydan.
Eğer normal bir ülkede yaşıyor olsaydık bugün orada bir anıtımız olurdu. Bugün orada binlerce insan saygı duruşunda bulunuyor olurduk. Onları anardık ve barış mesajlarımızı verirdik. Ve bugün normal bir ülkede olsaydık orada polisler de saygı duruşunda bulunurdu. Polisler oradaki insanların güvenliğini sağlamaya çalışırdı. Çünkü o kadar insanın Ankara'nın merkezinde katledilmesi zaten bu devletin utancıdır. Ve bir daha bu utancı yaşamamak için, yaşatmamak için bu ülkeye bunu yapmaları gerekirdi. Ama biz faşizm koşullarında yaşıyoruz. Bunu biliyoruz. O yüzden hiç yakınmayacağız. Yani şundan bir yakınmamız yoktur. Biz mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Biz bu ceberrut iktidarı, bu onun maşalarını sonsuza kadar burada kalmayacaklarını bilecekler, yargılanacaklarını da bilecekler ve kazanacağız. Bunu biliyoruz, bunun farkındayız. Ama ağır gelen gerçekten 65 yaşında bir arkadaşımızın, Avukat Aydın Erdoğan'ın mesela yerde sürüklenmesi, sırtına basılması ve o darp raporu alırken kalkıp polisin de aynı şekilde korkuyla gelip ben de darp edildim diyebilmesi. Bizim silahımız yok arkadaşlar. Bizim copumuz yok. Ki cop bile yok artık gerçekten. Telsizleriyle, o kocaman telsizleriyle insanların başına vurmaya kalkıyorlar. Bunlar bizi yıldırıyor mu? Hayır. Sadece gerçekten bu ülkenin demokratik geleceği için üzülüyoruz. Bu ülkede insanların bu kadar mutsuz olmasına üzülüyoruz. Ve bunu başaracak, gerçekleştirecek olan da bizleriz. Hep birlikte yapacağımız mücadele. Bunu büyütmemiz gerekiyor. Bütün muhalif güçlerin bu mücadeleyi büyütmesi gerekiyor. Çünkü biliyoruz onun başına geldi, başkası sırasını bekledi. Bunun başına geldi, başkası sırasını bekledi. Kürtlerin başına geldi en başta, başkası sırasını bekledi. Ama artık kimse sırasını beklemesin. Herkese geldi. Herkese bu baskı var. Ve baskı dolu bir ülkede onursuzca yaşayamayız biz. Bunu asla kabul etmediğimiz için meydanlardayız. Bunu asla kabul etmediğimiz için yine meydanlarda olacağız. Hepinizin 1 Eylül Dünya Barış Günü kutlu olsun. Bu vesileyle kutlarım ve eminim önümüzdeki yıllarda biz bunu coşkuyla ve hep birlikte kutlayacağız.
Bu tamamen hep bana iktidarıdır. Yani ancak kendilerinden yana olanlar bir şey yaptığında ya da kendileri bir şey yaptığında yasak yok bu ülkede. Onun dışında her türlü bahane olabilir. Bunları saymak bile dilimizi yorar aslında. Yani ister pandemi diyeyim, pandemi deyip üstümüze geliyorlar. Yani pandemi diyen kendini kollamaz mı? Karşısındakini kollamaz mı? Orada az sayıda insanın bir basın açıklaması yapmasını engellemek için aslında ciddi olarak bir tehlike yaratıyorlar pandemi açısından. Ben özellikle Ankara Emniyeti hakkında bu konuda da suç duyurusunda bulunuyorum. Yani bu memlekette gerçekten savcı varsa eğer sadece vekil olarak değil, buradaki bütün yurttaşlarımıza orada halk sağlığını tehlikeye atıyorlar, burnumuzun dibine giriyorlar. Hiçbir şiddet yok, elimizde hiçbir şey yok, pankart bile yok. Yani böyle koşullarda onlar aslında halk sağlığını tehlikeye atarak yaşamımızı tehlikeye atıyorlar. Aynı şekilde barışçıl toplantı gösteri hakkımızı engelliyorlar. Sözlü hakaretlerde bulunuyorlar. Bunların hepsi suçtur ve ben bunlarla ilgili suç duyurusunda yazılı olarak da bulunacağız ama savcıları artık göreve çağırıyorum. Bu ülkede adalete susadı insanlar, susadı. Artık susmasınlar. Çünkü kendilerinin de bir mahkemede bulunurken ondan sonrasında nerede oldukları belli olmuyor. Kaça kaça bu işler olmaz. Bu işler üstüne yürüye yürüye olur. Biz de üstüne yürüyoruz, yürümeye devam edeceğiz. Bu ülkedeki gerçek muhalefet partisi Halkların Demokratik Partisi'dir. Böyle olmaya da devam edecektir.
Barış istiyoruz diye de tutuklayacaklar, belki tutuklasınlar. Biz barış için ölümü göze almışız.
Dünya halklarının özgürlüğü barıştan geçer.
Bijî aşitî!
Bijî aşitî!
Bijî aşitî!
Bijî aşitî! Bijî aşitî!
Jin, jiyan, azadî!
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Yaşasın 1 Eylül! Yaşasın 1 Eylül!
Yaşasın 1 Eylül!
Belirlediğimiz bir
<laughs>